Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bibi ile arkadaşlar, yani Rico ile oynuyorduk bölüm aralarında. Şimdi biraz da Bibi ile oynayayım dedim bölüm arası serimizde, yani bölüm aralarında oynuyoruz işte, bölüm arası 2. Evet arkadaşlar, hemen hiç vakit kaybetmeden oyuna girelim. Bayağı bu aralar bölüm arası serisini çekiyorum, bayağı bir video. İnternet mi? Hayır, internet olamaz ya. Yok yok, internette sıkıntı değil. Ya var yani, ben biliyorum internetin olduğunu. Sınırsız Wi-Fi var. O yüzden garanti vardır Wi-Fi. Sakın. O burayı kıracak mı? Kıracak. Allah. Lo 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 lo. Bittin lan sen IQ, bittin. Evet, bitti. Yalnız hop hop hop. At, adamsın kanka. Lan! Biz orada teke tek yakalasın mı? Hayır hayır hayır. Uf, adamlar ne gol attı ya. Arkadaşlar ben düşmanım da olsa iyi gol atan iyi gol attı demesini bilirim yani. Öyle bir kişiyim ben. <gasps> Bittin sen. Hop. Hayır ya. Adam fake atıp duruyor bana. Şu asıl iş Frank'te. Frank olmasa adamlar yürümez de. Bizde de kişi şu şeyle ortasını çalıştırsa. Niye bana vuruyorsun? Niye benden hiç nefret ettin? Çok üzüldüm. Dine da var ya. Dine ile Frank ise bir şey yapamaz da. Bizim takım onlara çok ucuz geliyor. Şurada Sprout kaç kupaysa artık arkadaşlar ya. Hop. Arkadaşlar ya. Harbi diyorum. Shelly oradan gidiyor da çok gidemez. Bir de golleri var. Asın kötüsü orada. Hiç şey yapmalarına gerek yok ki adamlar. Bana gol mü atacak? Çok. En sonunda güzel bir atağa kalktık da arkadaşlar. O da biraz... Hadi gol atabilirsiniz hala.
Ya bizim Shelly bayağı kahramanca dövüştü de orada arkadaşlar. Sorun burada bizdeydi. Yani hepimizde bir sorun vardı elbet. Hepimiz buradan fayda çıkartabiliriz. Bakayım görevimiz ne kadar olmuş. Ya hadi. 7 düşman yok etmişiz. Bölüm arası serisinin devamı gelecek arkadaşlar. Bu 5 dakikalık bir video olacak büyük ihtimalle. Yok ya. 6 dakika olur büyük ihtimal. Çünkü bu son maç. Bakayım bir daha sadece 3.35. Tamam. Ne? Ne yapıyor bu? Kendi kalene gelmesene. Brawl Power. Brawl Power. Brawl Yıldız yani. Savaşçı Yıldız. Kardeşim nasıl isim o ya? Brawl Yıldız. Savaşçı. Savaşçı Yıldız. <laughs> Savaşçı Yıldız diye ad koymuş. Ya Tik bayağı tuttun ama ha. Harbi diyorum, sen de o bizimle açabilirdin o ultiyi. Kendini kurtarmak için milleti böyle Tik'in ultisine çarptırmak hiç iyi bir şey değil arkadaşlar. Gerekiyorsa kendiniz çarpın. Üf, tek ultide iki kişi. Harekete bak. Gel, gel Niko, Niko, Niko bak Niko. Adamsın Niko. Sen şimdi sağdan git. Bir anda fake atıp soldan gideceğiz. Ben de hop girdim. Tamam. Evet oldu. Şimdi hadi gel adamsın kanka. Ben de sana mutluluk işareti çıkartayım. Böyle mutlu bir takım olalım biz. Ben şuraya pusayım arkadaşlar. Büyük ihtimalle buradan gelecekler onlar. Şşş. Burada oldum, kimse bilmemeli. Geliyorlar. Geliyor. Hop. Nasıl ulti? İki seferde çok iyi ulti atıyor. Arkadaşlar çok güzel. Harbi diyorum. Yeneceğiz büyük ihtimalle. 36 saniyeye bakayım. Evet 5 25 son 27 saniye, yani bir 6 dakika oldu harbi. Adamsın, buradan bana ver, bana ver. Bana ver kanka. Lan. Kurtardık. Harbi diyorum, sen onu orada oyala Rosa. Mutluluk emojisi de çıkarttık. Evet arkadaşlar, bugünlük burada sizlerle bu kadar olsun bu seri ikinci bölüm. Hepinize bay bay diyorum ve görüşürüz.